Ya boş ver malzemeyi. Ne alakası malzeme? Saçın ölüyor senin ha.
Bak size insanlık dersini öğreteceğiz. İnsanlığı öğreteceğiz.
Buna gerek yok.
Konuş bakın.
Şey nerede ya?
Basının görmedi bizi kavga ettirir. Tamam mı? Niye seni kavga edersin? Şu an sana bir şey söyleyeyim abi. Bizlik bir şey yok.
Yetkililerden gelen bir Daha üst demona yani.
Bizlik bir şey yok. Bizlik bir şey yok. Adam demiş gideceksin öbürüne gelmeyeyim ben.
Ya bu adamın ne suçu var? Ben tabii.
Tamam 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 haber ver. Tamam ben.
Abi
Abi ders oynayalım işte. Hadi ya seni indirelim.
Arkadaşlar tulum getiriyor şimdi.
Tulum nerede? Nerede tulum?
Aa tulum orada orada. Bak geldi.
At tulumu getir.
Sabah erken bilse, bıraksaydı sivil gelseydi bu olmazdı. Bırakmadı.
İzin vermeyen kim?
Kavatlar bırakmadı.
Abi buradaki yolun üstünü var ya.
Şimdi Bizi suçlu görebilirsiniz ama biz görev icabı buradayız.
şeyler kapatmış.
Bu işi kim yaptıysa oraya çıksın.
Ya boş ver.